Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size ondalıklı sayılarda yuvarlama konusuyla ilgili yeni nesil beceri temelli ikinci sorunun çözümünü yapacağım. Bakın yeni nesil soru olduğu için ilk önce örneğe baktık. Örneğe bakarsak 28 tam binde 724 sayısı %1'ler basamağına göre yuvarlanmış 28 tam %72 olmuş. Bakın bu örnekte bir şey anlamak zor. Bazen örneklerde anlamak zor oluyor. O zaman üstündeki ifadeyi okumanız lazım. Diyor ki üçgenin anlamı neymiş? İçinde yazan ondalıklı sayı en sağdan bir önceki basamağa göre yuvarlıyor şeklinde tanımlıyor. Bak üçgen içinde yazan sayı ne kadar? Bakın üçgen içinde yazan en sağdan bir önceki basamağın ne %1'ler basamağına göre yuvarlandığı anlamına geliyor. Diyor ki bizim bakın k eksi bir tane üçgen verilmiş. İçine en içe bir sayı yazılmış k. Bundan sonra yuvarlanan bakın en dıştaki yandaki şeklin şunu demek istiyor yani. Bakın şekil verilmiş. En içte bakın virgülden sonra k basamak varmış. Üçgen sayısı k eksi bir tane. Yandaki şeklin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bizde üçgen k eksi bir tane üçgen varsa biz yuvarladıktan sonra oluşan sayıda en son sayıda k eksi bir tane rakam silmemiz lazım. Biz bu sayıdan k eksi bir tane rakam siliyorsak biz içindeki bakın içindeki en içteki sayıyı bakın en içteki sayı virgülün hemen sağındaki onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali nedir diye soruyor bize. O zaman bakın virgülün hemen içindeki şöyle diyelim en içteki ondalıklı sayının en içteki ondalıklı sayının dikkat et bakın en içteki ondalıklı sayının onda birler basamağına göre yuvarlanmış haline bakacağız. Onda birler basamağını buldum. Onda birler basamağı yanındaki rakama baktım 1. 1 5'ten küçük olduğu için onda birler basamağı aynı kaldı. Bakın onda birler basamağı sağındaki bütün rakamları sildim. O zaman ne geldi? 24 tam onda 4. Demek ki bu yandaki şeklin sonucu 24 tam onda 4 olan B şıkkıdır sevgili öğrenciler. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.